Buraya geldiğimde böyle gözümü kapatıyorum, böyle dinliyorum. O kadar huzur veriyor ki size onların sesleri.
Şu arkada bir parlama var. Yemin ederim bak yalan söylemiyorum.
Poli. Baba bir an seni göremedim, ezdim sandım.
Oy.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çok mu soğuk Eren?
Çok soğuk. Dondu hemen.
Evet, çok soğuk gerçekten. Arkadaşlar o kadar da soğuk değil. Uzun zaman sonra bir video çekelim dedik ve dedik ki
Bir kampa gidelim, bir enerjimizi atalım, bir Çatalca'mıza geri gelelim.
evet, Çatalca'ya geldik arkadaşlar.
Ormanımızı görelim. Orman kokusunu özlemişim.
Çatalca tarafındayız. Evet, trajikomik bir kamp videosu çekeceğiz. Çekeceğiz işte.
Yapmamız gereken çok şey var.
<laughs>
Ben çok açım. İlk önce yemek yiyeceğiz, odun vesaire alacağız. Daha yolumuz çok uzun. Hepsini sizlere göstereceğiz zaten.
Eren o kadar üşüyor ki duramıyor. Evet arkadaşlar, bu tarz videoları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Hadi kendi kendine gidiyoruz.
Yorum atmayı unutmayın. Bekliyoruz yorumlarınızı. Hadi gidelim.
Arabaya son gelen bir tane. Eren.
Arabaya son gelen bizden değildir. Evet, acıkan Melike'nin son hali.
Cidden bayağı acıkmışım orada, fark etmedim o kadar acıktığımı.
Evet, Melike de Eren de bütün poşeti aldı. <laughs> Hepsini götürüyor.
Bir de dedim ki bana bir poşet versene ablam, küçük bir şey dedim. Gitti bana bunu verdi. Vere vere.
<laughs> Melike o tırnakların hepsi kırılacak biliyorsun değil mi?
Vermiş. Ben bunları var ya bir Japonla yapıştırdım.
He.
Bana o dokunma denen yapıştırıcı var ya, onunla yapıştırdım, bunlar çıkmazlar.
Evet, tam offroad yapılacak bir yer burası. Ben buraya offroad yapıyorum. Hatta Eren'e de geldik bir ara değil mi?
Zaten arkadaşlar yağmur falan da yağdı ya. İyice çamur oldu yani.
Hazır mısınız? Hazır mısınız suyu?
Hazırız.
Sıkı tut telefonu.
<laughs> Aa! Aa!
Eren'e <laughs> Eren.
Eren! <laughs>
Aa, arabadan dumanlar çıkıyor. Bak bak.
Aa! Aa vallahi ne oluyor?
Aa. Niye o kadar çukura battık biz?
Baba emin misin, böyle tak diye bir şey vurdu. Bir şey kırmadık umarım.
Vallahi evet, arabanın yok hayır. Arabanın lastikleri kalın olduğu için ondan oluyor bu ses. Çok fazla içeri alıyor.
Ay çok korktum var ya. Alttan bir şey vurdu böyle. Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Her tarafım çamur oldu baksana. Iy.
Nerede?
Vallahi gördüm. Ay dur dur dur, kemerim değil.
Camları kapatın. Hazır mısınız?
Kemerim takılı değil.
Hazır mısınız?
<laughs> Hazırım.
Odakla kızım, iyi çekim yap.
Tamam.
Geliyor e.
Bütün arabayı yıkadık. <laughs>
Yıkamadık da bütün arabayı batırdık.
Parayı jeton vermeye gerek kalmadı.
<laughs> Aman atmaca var önümüzde.
Aa ne oldu ne oldu?
O araba döndü. Ay!
Ama dikkat et, dikkat et.
Ay. Ay. Ama arabayı zor tuttum ha.
Aha.
Abi çukurda, abi çukurda.
Aha bir tane daha var.
Geliyoruz.
Arkadaşlar belki şu anda hissetmiyorsunuz ama arabanın içi aşırı sallanıyor. Yani böyle bir yerinde ağrısı olan, böbrek sıkıntısı olan adam burada kesin hastanelik olur. O derecede diyebilirim.
Çok şey çukurlar var, derin çukurlar
Baksana.
Az önce çok kaydı ama araba.
var.
Hı?
Tutmadı araba. Az önce araba tutmadı.
Midem bulandı. Midem bulandı mı?
Evet.
Biraz araba tutar seni çünkü de o yüzden de.
Ha, bir tane daha var karşıda.
Benim şu an sol tarafım acıyor.
Bir tane daha var karşıda.
Evet, hızlı gidiyorum şu anda.
Çok hızlı gitme.
Yok, çok hızlı gitmiyorum ama.
Aha bu kocaman, bu kocaman, kocaman.
Eyvah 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 eyvah.
<laughs>
Eyvah. Aslında sen bunları dışarıdan çeksen var ya Melike, çok güzel olur.
Baba eğer bir tane böyle büyük görürsek tekrar ben o zaman dışarı çıkayım. Nasıl fikir?
Harika, süper.
Tamam. Zaten arkadaşlar gideceğimiz yere bayağı yaklaştık. Hatta bakın şu an arabanın önünü görüyor musunuz? Bakın şurada su var. Su doldu öne. <laughs> Baksana şurada.
Evet, çamurlu su komple içine dolmuş. Bak şurada da bir su var, ver bana. Bak şimdi.
Ay baba bir an böyle camı açık unuttun düşünsene. Bütün su yüzünde içeride. Baba köpek kuyruğu salarsa ne olur?
Sallarsa korkmuyorum demektir. Diğer köpekler de geliyor. Aman her taraftan köpekler geliyor bak. <laughs>
Büyük gelmesin de.
Gel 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 gel. Gel gel, ben size ekmek verdim, hatırlıyor musun?
Baba kömüre benziyor.
Biri korkudan terliğini bırakmış ha.
Kömüre benziyor siyah olanı.
He.
Eve mi götürsek?
Ha?
Eve mi götürsek?
Kızım bunlar bizim evde besleyeceğimiz bir köpek de, bunlar biraz büyük. Baksana şuna. <laughs>
Gel. Gel.
Baba büyük köpek geldi.
Ha? Annesi işte.
Baba büyük köpek geldi.
<laughs> Evet, annesi.
<laughs>
Annesi yani.
Ben burada yokum. Ben burada yokum.
Annesini de sevelim.
Bence pek yeltenme, ne olacağı belli değil. Gel gel gel. Allah
Ya
Annesinin yanına
Allah.
çok masum bakıyor, yerim ya.
yavru. Annesinin yanına yavru seviyoruz.
Sevebilirsiniz Melike. Bu arada anne değil, yavruyu sevebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Ama şimdi yavruyu seviyorum diye annesi şey yapmasın.
Yok yok yok. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır kızım, o anneye saldıracak bir köpek değil. Zaten annesi tarafından insanlar tarafından beslendiği için.
Korunuyor. Baba çok masum bakıyor ya.
Evet.
Bir tane alsak ne olur eve? Ben beslerim valla. Ben temizlerim şunları.
<laughs> Bir sıkıntı yok. Hayır.
Ama annesiyle hiç benzemiyor.
Olsun ben yine de çok da sevmeyeyim.
O zaman arabaya gidin hadi bakayım.
Annesi var şimdi yani.
İleride daha ufak yavrular da vardır belki.
Ya böyle minnak görsem alacağım aslında eve biliyor musun? Ama göremiyorum. <laughs> Blue. Ya Eren dur dur dur. Çok da koşma.
Evet, burası normalde aslında Çatalca'da bir paraşüt sahası. Burada
Yazın arkadaşlar buradan millet yani paraşütçüler buradan koşuyor.
yüksek sesle konuşman gerekir.
Paraşütçüler yazın buradan böyle koşuyorlar, direkt atlıyorlar buradan.
Size manzarayı göstereyim mi?
Aşırı iyi bir manzara var.
Yuhuu! Evet arkadaşlar, manzaramız bu. Nasıl? Biraz rüzgar var, kusura bakmayın. He? Çok <laughs> çok üşüdüm diyor.
Şimdi arkadaşlar zaten aşağı ineceğiz ki kocaman dalgalar var bana baksana. Gözümü açamıyorum ki bakayım.
Evet.
Arabaya en son gelen bizden değildir. <laughs>
Baba niye böyle yerlere gidiyorsun? Düzgünce gidelim.
Seviyoruz biliyor musun?
Rahatça. Ya şu yollara bakar mısınız ya?
Seviyoruz biliyor musun? Acı seviyoruz. <laughs>
<laughs>
Kimse kimsenin kimsesi de kimse kimsenin kimsesi değildir.
Oh. Eren arkada bir laf mı soktu, ben mi yanlış anladım? <laughs>
Kimse kimsenin kimsesi değildir. Kimse kimsenin kimsesi değildir.
Kimse kimsenin kimsesi değil de kimse de kimsenin kimsesi değil.
Göster göster. Of, çukura bak. Aman ben buradan geçemem.
Sana dedim baba düzgün bir yerden gidelim dedim yani.
Abo.
Abo. Sen geçersin buradan ya. Bir dene bakayım. Beni ezmezse iyi ya. Dondum. Yalnız arkadaşlar ben iyi ki çıktım. Hani fena eğiliyor araba, bakar mısınız? <gasps> Aha kaydı. Çok değişik yollardan gidiyoruz. Tekerleğe bakın ne oldu. Baba dur, çok da bana gelme. <laughs> Video için beni bir daha dışarı çıkartacaksın.
<laughs> Nasıldı ama yol?
Bir daha konuşmam.
Eren. Eren arkada var ya böyle lastik top gibi bir sağa sola bir sağa gitti bir sola gitti yani.
Böyle yapıştı buraya.
Evet arkadaşlar, gayet gerçekten çok tehlikeli bir yerden geçtim.
Az önce tekerlekler böyle yan döndü bir de ikisi de.
Evet.
Bana da öyle bir garip geldi ki bak video izleyince anlayacaksın.
Evet, şimdi yol devam ediyor. Gerçekten zorlu yollar. Bir de kum arkadaşlar. Burada kaldığınızda yumuşak kum, yani deniz kumu gibi. Kaldınız mı çıkamazsınız, imkansız. Ama rampa olduğu için sizi salıyor aşağı tabii. Evet, şurada bir yol var. Oradan gideceğiz.
Çok da böyle büyük büyük dalgalar yokmuş ya. Ben daha büyük dalgalar bekliyordum.
Ne?
Dalgalar çok büyük değil. Ben böyle daha da büyükleri bekliyordum.
Evet, normalde aslında bu havada çok büyük dalga olur burada.
Ama niye harbiden?
Çatalca'da ormanlı plajı burası. Of, çukura bak. Eyvah eyvah.
Aha.
Eyvah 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 eyvah.
Gelin de.
Arkadaşlar kameradan belki ufak görünebilir.
Baba kalırsak
Küçük görünebilir ama buralar hep böyle offroadçuların genelde kullandığı yollar. Ve burası belediyeye, devlete ait bir yol değil.
Yok kalmadı tamam.
buradan da her araba geçemez.
Yok, normal araba geçemez. Şurada bir kayık var.
Bu nasıl geldi?
Kayıktan. Evet, geçtik. İyi şoförüm canım.
Ben hala atlatamadım o soğuğu, yediğim ayazı.
Kurt yediği ayaz, ayazı kurdu yediği, ayağınız denk alın.
Ayazı kurd, <laughs> yedi ayaz. <laughs>
<laughs> Evet, şu anda ormana girmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz?
Ben böyle güzel, sessiz, sakin bir yere gidelim diyorum.
Midem ağrımaya başladı.
Hiç kalabalık olmasın.
Sence Eren?
Midem ağrımaya başladı. Arabayı çok salladım.
Evet, çok sallandık. Eren de araba tutar biraz. Şimdi ormanın içine girdik.
İlerliyoruz, bakalım neyle karşılaşacağız. Güzel bir yer bulmayı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi araba yanlışlıkla, yani nasıl oldu bilmiyorum ama şuradaki kocaman gördüğünüz yerde kaldı. Şu an çıkmıyor. Şuraya halatı bağladım önden alarak. Babam şu an arabayı çıkarmaya çalışıyor. Şimdi görüyorsunuz araba zaten çıkmıyor. Bizi burada hani şu an kurtaracak. Aha, kimse de yok ya. Bakın görüyorsunuz tekerleği zaten. Kesin kaldık burada bugün ya. Aha, çıkıyor galiba. Hadi be. Çıktı. Baba ben sana dedim. Böyle yollardan gitmeyelim dedim.
Kızım
Değil mi baba? Bir saattir uğraşıyoruz şununla ya.
ben çıkarım diye düşündüm. Neyse hadi arabaya geç. Çok üşüdün, ıslandın sen de.
İyi tamam arkadaşlar, şimdi geçiyorum.
Hadi.
Babam yine tehlikeli işlere girişi ya. Aha yine mi kaldık ya? Aha şimdi kaldık. Helal be, çıktı. Ay, bana çamur atıyor. <laughs>
Ben oradan çıktım ya.
Baba her yerime çamur attın ya.
Kababanga diyorum, başka bir şey demiyorum.
<laughs> Çak ama vallahi iyi çak. İyi şey yaptın ha.
Buraya bak, arabanın haline bak.
Arabanın son haline baksanıza.
Etrafını bir dönsene Melike şunun.
50 tane jeton alacağız.
Uzaktan geniş açıyla al.
Bu ne ya?
Dönsünler bir.
Ver bana.
Şuraya baksana bir. Şuraya bir baksana bir.
Ne? Evet, hala daha parça parça çamurlar düşüyor yere, bakar mısınız? Aman. Evet, aynı zamanda arabanın içinde tutma kolu da böyle. Arabanın içi de çamur içinde.
Hoppa.
Batırdın. Ben olsam daha iyi sürerdim yani. Batırdın.
<laughs> Evet. Arabayı Eren kullanacaktım. Evet, Eren kaldı. Gel. <laughs> Eren kaldı. Evet arkadaşlar, trafiğe kapalı bir alanda Eren'e verdim arabayı.
Ay yürürken
Geriye taktı bir saniye. Ha, geriye taktı, çıkardı. Suya girme diyecektim. Tamam, şimdi ileri git. Eren. Heh. Tamam, şimdi o tarafa değil, o tarafa değil, o tarafa değil.
batırdı.
Eyvah, arabayı batırdı, evet. Eren. Bir saniye dur. Orası hep su oğlum. Sen geri çık, geriye tak. Camları kapat.
Camını kapa, camları. Ben de süreceğim ama.
Tamam. Eren devam et geriye. Geriye git bence.
Çocuk vahşet yaratıyor.
Evet.
Araba sürmüyor ki.
Ama Eren çok tecrübeli. 4 çeker aldı bak. Arabayı 4 çeker aldı. Üstümüze niye geliyorsun anlamadım. Gidemezsin Eren. Oralar komple hep su.
Şuradan döneceğim bak. Suya gireceğim.
Tamam. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Dön sola sola dön.
Daha sonra takacağım.
Dön dön. Tam dön. Tam dön. <laughs> Tamam, şurada kuru yere geç. Park et, geliyorum. Kardeşim olarak söylemiyorum, muazzam kullanıyor. Ben de oğlum olarak söylemiyorum, muazzam kullanıyor.
Çok iyi kullanıyor. Bir dönüşü var, bir dönüşü var.
Ama dediğim gibi <laughs> sana bir şey söyleyeyim mi?
Arabanız hazırdır.
Kaç senedir bu arabayı kullanıyorum. Bir şey olmadı. Şurada 10 dakikada bu arabayı perte çıkardım. Evet, şimdi Melike geçti. Eren yanında co-pilotluk yapıyor. Arabam telefon olacak. Evet, Melike de aslında çocukluğundan beri biliyorsunuz ben araba kullandırıyorum ama bu Eren kadar değil. Camları kapatın. Melike.
Yavaş geliyorum baba.
Camları kapatın, camları.
Ya yavaş diyor. Çamur gelmiyor.
İçerisi çamur dolu, çamur gelmiyor. Suya girme.
Tamam.
Tabii boyu uzun olduğu için Eren'den daha çabuk seri döndürüyor. Eyvah eyvah. Eyvah. Hayır Melike. Eyvah eyvah. Nasıl çıktı oradan ben de bilmiyorum. Melike oradan nasıl çıktı ben de bilmiyorum. Çok derin bir suya girdi arkadaşlar.
Baba bir an seni göremedim, ezdim sandım.
<laughs> O değil de öyle bir çamura öyle bir suya girdin ki çıktığına dua ediyorum yani.
Ben çıkarım ki.
Ya çıkarsın.
Sen bizi ne sandın?
Hadi bence kamp yapacağımız yere gidelim çünkü üşüdüm.
Tamam doğru, saat kaç oldu?
Hadi. Evet, kamp yerimiz burası.
Eren orada zaten silahıyla dolaşıyor.
Ayağıma
Yana! Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Göl de hemen şurada.
aşırı derecede çamur var ya. Bak böyle yapıyoruz. Böyle. Ve bize komple bir tane su geçirmez.
Bu çok güzel ya. Hatta bakın baba bir dur bak, ses de çok güzel. Duyuyor musunuz? Çok rahatlatıcı yani.
Evet bak bunlar iyi oldu.
Evet arkadaşlar bu şekilde.
Abla hadi.
Ne oldu? Ne gördün?
Niye olmadı?
<laughs> Bu arada buraya her an köpekler de gelebilir. Az önce bayağı köpek sesi duydum ben.
Yazı oturalım, yazı oturalım.
Tura. Yazı çıktı.
Yağmurun altında durmayın, gelin.
Yo, tam olarak gösterdim zaten arkadaşlara.
Arkadaşlar bakın, bu 1 lirayı tam bunun içine sokuyorum. Bulana teşekkür ederim.
Arabanın bence son halini göster.
Aa, bir de arkadaşlar biz yolda böyle su birikimlerine falan girdik ki hani buralar biraz temizlensin diye. Hani hala çamur içinde, bak şu aynaya baksana.
50 tane jeton yok kullanıcı.
Hepsi senin suçun. Hepsi.
Ayıp oluyor.
Bak ön biraz temizlenmiş sadece. Ama buralar falan zaten şurayı hiç saymıyorum bile. Hani buraya basamıyorum, direkt arabadan dışarıya atlıyorum bildiğiniz. Şurada da bir tane araba var.
Onu mu buldunuz sadece? Benim bulduğum ağaca bakın.
Oo.
Baba bu ne? Kökten sökmüşsün.
Yemin ederim ben kesmedim.
Arkadaşlar zaten ölü ağaçları alıyoruz.
Evet, ölü ağaçlar aldık. Bakın şu ağacı.
Kuru olanları alıyoruz yani.
Evet, şu ağacı şu arada buldum. Bakın kökünden anlarsınız.
Nasıl kokmuş
Ama yemin ettim zaten yani.
Ama kuru.
He? Yok. Kuru değil ama biraz yaprakları solmuş zaten. İki.
Aa bunlar ne? Yenir mi?
Hayır kızım yenmez. Bilmiyorum yani yemedin şu an. Atmayın lan. Atmayın, niye atıyorsunuz? Aman.
Güzel kuralım bu.
Sese bakın, yağmur yağmaya başladı. <laughs>
<laughs>
Bunların hepsi bir ateş başlatıcı.
Nasıl yakacaksın ateşi?
Bu da magnezyum çubuğu.
Uuu, hemen yandı.
Evet, altında kimyasal olduğundan dolayı içinde.
Çok minnak bir ateşimiz oldu ama baba sanki.
Bu minnak ateş bir zaman sonra çoğalacak diye yağmur yağıyor. Şimdi dışarı doğru yapamıyorum. Hafif tentenin altına yaptım. Bak. Hafif tenteyle yağmurdan koruyorum.
Aynen.
This is Elon Musk.
He?
This is Elon Musk.
Evet. Elon Musk bile bilmez bunu.
<laughs>
Ben biliyorum.
Baba ben çok acıktım ama ya. Bir önce sucukları yapalım valla.
Evet, şu an bunları böyle koyacağız. Tutuşacak. Şimdi birazdan bunların etrafına bir taş çekeceğim.
Daha fazla büyük.
Aynen böyle söndükçe biz odun toplar atarız Eren. Değil mi?
Odunumuz var zaten. Şu an yanar zaten. Sıkıntı olmaz.
Bak o kadar küçük taşlanmakla olmuyor, tamam mı?
Bir şey de kendini yap ya.
Bak iyi, bak ben.
Kavga yok, kavga yok.
Abi her şeyi benden bekliyor.
Bak iyi izleyin arkadaşlar, bakın bunu 50 kat daha.
Kavga yok.
Bir şey getir, taş getir dedim. Ablam gelmezse olmaz dedim. Yoruldum yani. Bir şey de sen yap.
Koy etrafına böyle.
Hazır mıyız?
Her şey de benden bekliyor.
Hoppa!
<laughs> O kadar da ağır değil Eren.
Dışkı mı bu?
Kedi pis.
Sakalına da değdi.
Kızım kedi pisliği bu. Hayır onu sürme.
<laughs> Ne olur tertemiz.
Ellerini yıkayalım dur. Allah Allah, gittiniz kedi pisliği olanı buldunuz ya.
Ne oldu? Ben böyle kaldım hadi.
Bir de burnuma bıyığıma dedi, burnuma kokuyor bir dakika.
Yıkalım.
Makinen çok güzel değil mi? Eline bir makineyi almış, göster.
Arkadaşlar bir saattir ağlıyorum.
<laughs> Duman geliyor.
Bana gelen dumandan.
Yağmur gelmesin diye biraz tentenin altına aldım.
Bakın böyle tutuyorum. Alevleniyor bayağı. Bir anda çekiyorum.
Of, kocaman oldu ya. <laughs>
Keşke böyle yansa da işte arkadaşlar. Odunlar çok yaş olduğu için yanmıyormuş. O yüzden böyle alttan alttan köz yapıyorum, ısıtıyorum.
Yanmıyormuş mu? Yanmıyor işte kızım, görüyorsun.
Hayır sen dedin ya yanmıyor diye.
<laughs> Sanki söyletiyormuşum gibi söyledin.
Hı. Arkadaşlar bu arada bu sucuk çok garip bakın. Aşırı yumuşak bir sucuk ama bu bıçak. Şuna baksana. Koleksiyonundaki en iyi bıçak bu yani.
Evet şimdi ama bu sıcak yaş sucuk derler buna. Aslında böyle ateşlerde, mangallarda kuru sucuk daha iyidir. Ama ben yaş sucuğu severim.
Mesela arkadaşlar ben bunu görsem herhalde bizim evde ben bunu çürük falan sanırım, yemem yani.
Sen bu sucuğu bir ye. Diyeceksin ki ben sucuk yememişim. Şimdi sana bir de bir pişireceğim.
Gözlerim çok kötü.
Ekmeklerimiz de buna ne kadar yersin sen?
Bakayım. Dur. Yerim.
Dur. <laughs> Bu.
<laughs> Yerim yok kadar. Yo, biraz daha fazla.
Bu.
Şurası.
Bu. Bu. Bu.
Evet.
Bu. Bu. Hangisi?
Şurası.
O tırnaklarını da yakacağım şimdi ateşte.
Hayır arkadaşlar, babam dedi ki harbiden o tırnaklarını ateşte yaksak mı arkadaşlara gösterelim dedi.
Hiç sevmiyorum çok uzun tırnağı ya.
Ama bakar mısınız ne kadar güzel yaptım.
Evet, sana bu yeter değil mi?
Yeter. O kadar açım ki yani.
Eren de bir bu kadar da Eren yer.
Yer yer. Eren nereye gitti bu arada ya?
Bak şurada gölde çekim yapıyor da geliyor.
Bakayım.
Şu an geliyor.
Çekinmeni merak ediyorum ha. Belki gösteririm arkadaşlar sizlere izin verirse.
Öyle acıkmışım ki şu an.
Baba çok açsan bak burada şey de var.
Ne var kızım?
Aldığın börekler de var. Börek.
Allah Allah, onu kim aldı?
İşte ben de onu diyorum. Börekleri yiyebilirsin diyorum.
Evet, çok yaklaştırmadan uzaktan yavaş istediğin gibi pişirebilirsin. Normalde aslında köz olsa daha iyi ama beklemiyorlar ki, açım da açım. Bak seslere bak. Bu arada arkadaşlar efekt falan koyulmamış yani. Gerçekten bu sesler burada değil mi? Hepimiz hayretle kendi aralarında konuşmalarını dinliyoruz.
Özellikle bazen buraya geldiğimde böyle gözümü kapatıyorum, böyle dinliyorum. O kadar huzur veriyor ki size onların sesleri. Şu yağına baksana baba, ne kadar güzel duruyor.
Evet.
Arkadaşlar canını çekiyorsa özür dileriz ama her şeyi gösteriyoruz.
Bunu o zaman ben Melike Eren'e mi vereyim?
Bu ne Eren? O benim değil mi? Küçük olan.
İki sucuk mu koyayım, bir sucuk mu?
İki sucuk.
Şöyle.
Eren'e bir tane yeter. Aynen.
Vallahi iyi, çok yağlı bir sucuk, bakar mısın?
<laughs> Aha, harbiden bu arada.
Hakikaten güzel yani, yemek çok lezzetli. Dedim ki aslında böyle mangallarda, kamplarda biraz daha kuru sucuk olması çok iyi. Al bak.
Olsun, bunun da tadına bakmış oluruz. Hep kuru sucuk yiyorduk.
Şimdi Eren'inkini yapalım, sonra ben. Arkadaşlar yarım kangal sucuğu ben daha yemeden Eren götürdü köpeğe verdi. Niye bana sormadın oğlum?
Aa, ama bir şey söyleyeceğim. Baba ne oldu biliyor musun? Kangal sucuğunu ben böyle yedim. Böyle Eren'e baktım. Tam oldu köpeği gördü arkada. Tamam mı? Ben de gördüm. Demek ki hayvanın nasibiymiş. Biz her zaman yiyoruz da yemiyor.
Götürdün verdin mi?
Evet.
Mutlu musun?
Ama var ya hep şöyle yedi yani hayvan.
Ben de besliyorum da yani kangal sucuğu vermeyeydiniz iyiydi.
Köpek hayvan kedine sokuyor.
Ekmek vereydik.
Baba sevsene, ben korkuyorum.
Elini uzatma kızım, ne olur ne olmaz. Çok da böyle endişeli bir köpeğe benziyor.
Biraz da ama baba yanına gittim ya, sanki böyle biri vuruyormuş gibi kafasından hareket.
Tamam, sevmeye çalışmayın. Buranın köpekleri biraz vahşi olabilir. Sonuçta dediğim gibi tanımıyoruz, etmiyoruz.
Ama doğru, şimdi hayvanlar da saldırır her şey.
Besleyin. Zarar vermeyin ama çok da yaklaşmayın. Ne olur ne olmaz.
Hı hı.
Çok güçlü ama kaslarına baksana.
Evet, şu anda bizim tabii kamp alanına doğru gidiyor. Evet, biz burada yiyecek verdiğimiz için biz gidene kadar bizi burada koruyacak. Bizim en iyi habercimiz olacak.
Çok tatlı. Keşke eve alıp götürsek, o kadar tatlı ki.
Daha çok iyi, daha çok iyi, daha çok iyi, daha çok iyi, daha çok iyi.
Versene o elindeki ekmeği yesin.
Garibanlığa bak ya.
Melike, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak yemin ederim şunu kurt zannettim. Rengi aynı kurda benziyor.
Ne?
Ne?
Hani sucuk verdiniz ya az önce köpeğe.
He.
O aradan şu aradan bir çıktı. Şu kurt zannettim.
Ama ben yine alıyorum.
<laughs> Yağmura baksana.
<laughs> Ama arkadaşlar bu köpek bayağı heybetli bu arada. Az
Abi
Evet.
önce böyle geldi falan.
garibanlığa bak ya. O kadar lüks yere geliyoruz.
Korkutucu.
Bir tane ekmek yiyoruz ya.
<laughs> Evet.
Olsun, yediğime şükrediyorum.
Görüşürüz.
Sen anlat kızım sen. Hadi sen anlat. Anlat anlat. Eren sen anlatmak ister misin? Söyle.
Ne yazık ki arabada yorgan, yastık da olmadığı için kalamıyoruz.
Evet. Melike'ye güvenip de yorgan yastığı oraya bıraktık. Ama Melike yorganları, yastıkları, uyku tulumlarını.
Arkadaşlar tamam da ben şimdi evden çok acele bir şekilde çıktım. Bir Eren'i kontrol etmeye çalışıyorum, bir ben. Unuttum sonra.
Evet, burada Eren çok üzüldü çünkü çok kalmak istiyordu. Bizim tavan çadırımız var arkadaşlar, biliyorsunuz. Daha önce göstermiştim ama videosunu çekmemiştim. Şu şekilde bir tavan çadırımız var. Açıyoruz onu. 2-3 kişi kalabiliyor içinde. Ama
Ya bugün bu işte yağmur sesiyle uyuruz falan diye düşündük ama almadığım için.
evet, ama maalesef yastık, yorgan hiçbir şey yok. Donarız yani biz burada gece.
Olsun, bir dahakine unutmam. Bir dahakine kalırız.
Evet, Eren çok üzüldü. Ben ona üzüldüm. Gördüğünüz gibi Eren'in yüzünden belli oluyor. Ama söz veriyorum Eren, senle bir baba oğul kampa geliyoruz, tamam mı?
Ben niye yokum?
Evet, Serkan Doğa'da YouTube kanalımda arkadaşlar Melik Eren'le beraber bir tane video sözü veriyorum. Oraya takip edebilirsiniz. Melik ile de baba kız olarak.
Aynen. Bilmeden yaparız.
Evet. Kızım o ayakkabılara çok para verdik. Yakacaksın kızım.
Ya ama üşüdüm baba ya.
Evet, etrafımızda bu arada arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama çok köpek var.
Ayaklarım üşüdü.
Yiyeceklerin kokusundan dolayı. Söndür, iyice söndür. Dengeli bir şekilde iyice dağıt.
Oh.
Heh, sönsün. Melike dumandan <laughs> altında çok tuhaf duruyorsun. <laughs>
<laughs> Tamam, hepsini söndürdüm ya.
Hava ıslak zaten, o da alev almaz. Kurudu yine.
Aynen, zaten yağmur da çiseliyor biraz. Bir saniye arkadaşlar.
Evet, uyku tulumlarımız yok diye burada bırakıyoruz videoyu.
Evet arkadaşlar, normalde şu anda çadırda olmamız gerekiyordu. Çadırda devamını getirecektik videonun ama ben unuttuğum için hem de kurt ulumaları duydum burada.
Evet, Eren de üşüdü, içeri kaçtı.
İki defa. Birini buradan birini buradan duydum.
Burası çok öyle kurtların çak. He?
Yine de şarkıya bakmayın.
<laughs> Kurtla çakal çok burada.
<laughs> Eren de üşüdüğü için gitti zaten.
Bir dahaki sefere kısmetse inşallah kamp yapacağız. Geceliğin de şey kamerası kurmayı düşünüyorum. Foto kapan kamera kurmayı düşünüyorum. Bir de gece çakalları, kurtları falan kayda alırız.
Aa, evet ama bir sonrakine kesinlikle unutmayacağım. Söz veriyorum.
Evet.
Eğer arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını da istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Şu arkada bir parlama var. Yemin ederim bak yalan söylemiyorum.
Hani?
Şurada bir ışık var arkadaşlar ama telefonun ışığıyla şey yapıyorum ama bir göz parlaması gördüm. Görenler yazsın yoruma. Yemin ederim bak şaka yapmıyorum orada.
Tam iyi ki gidiyoruz.
Evet, yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Hadi koş. <laughs> Melike.
Görüşürüz. Sen kapatırsın baba.
Evet, daha tenteyi kapatacağım ya.